Merhaba, Merynin Dünyası'nda hoş geldiniz. Sizinle bir şey yapacağız. Zingo yılbaşında. Evet.
Yani yılbaşında oynayın diye öneride mi bulunuyorsun? Geleyim mi yanına?
Ben dedim.
Merhaba.
Merynin Dünyası'nda hoş geldiniz.
<laughs>
Yani o düğmeyi de bana ver.
Bu düğme uzaktan kumanda burada dursun.
Uzaktan
Biz Zingo oynayacağız Oktay'la. Oktay çekim yapmak istedi Merynin Dünyası'nda. Birden karar verdik. Okula da gitmiyor bu süre zarfında, evde vakalar arttığı için. O da yılbaşında siz de oynayın diye size Zingo anlatmak istedik. Evet, Zingo oyunu şöyle kartları var. 3, 6 kart. Kırmızılar zor, yeşiller kolay taraf. Bildiğimiz tombala gibi bir oyun. Şimdi Oktay kartını seç. Bir tane de kart benim için seç.
Ben hayalet alacağım.
Hayalet. Tamam.
Hayalet.
Şimdi böyle bir şeyimiz var. İçinde şu pullardan var.
Ben bunu.
Birisi bunu yönetiyor olacak. Çıkartıp tombala gibi dedim ya koyacak. Yalnız şöyle bir durum var. Tabii ki burada ama çocuklardaki İngilizce kelime bilgisini arttırmak. Bakın kelimelerimiz böyle İngilizce. Ama biz henüz şimdilik Oktay'la yarı İngilizce yarı Türkçe olarak yapıyoruz. Sen kırmızı zoru mu seçtin?
Hı hı.
Peki bana da bunu mu seçtin? Ben de kırmızı seçebilir miyim?
Ben böyle
Yeşil seçeyim. Ben kolay seçeyim. Tamam.
Sen de hayalet olsun.
Şimdi bu şekilde ben başlıyorum. Ve önüne pullar çıkıyor. Tam ortada tutmak zorundayım. Çünkü aynı mesafede olmalıyız. Bulup hemen üstüne koymak için. Yakın çekimde yapacağım. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Başlıyorum.
Arabam burada. Arabam da burada. Görüyor burada.
O da sana şans getirsin diye. <laughs> Kameradan gözüküyor.
Yok yok yok.
Böyle yaparsan daha güzel gözükür kameradan. Bu arabalarını gösterirsin, tamam mı? Hadi bakalım.
Kapısı da açık görsün.
Evet, Zingo başlıyoruz. Hazır. Food clock.
Ayak. Ayak.
Var mı?
Ben de ikimiz de ayak yok anne.
Sen benim kağıdıma ne bakıyorsun? Kendininkine bak. Clock var mı peki? Saat var mı?
Ben de saat yok anne.
Emin misin? İyice bak. Ama sen hiç kartına bakma. Bu ne?
<laughs>
Evet. İyice bak kartında hangi resimler var.
Bu.
Ezberledin mi? Tamam, bir daha geliyor.
Evet.
Hazır.
Yes. Aa, sıkıştı anne.
Evet. Cup.
Bird train. Train bende var. Sen niye benim kartıma bakıyorsun?
Sen de
Kendininkine baksana. Bak bird'üm varmış.
gördün mü?
Bird'ünü koy bak. Kuş. Oktay o arada
Yok yok.
koydu. Evet, smile, train. Gülen adam ve tren.
Bende bir adam var çünkü.
Evet, ikimizde de vardı ve Oktay önce koyduğu için Oktay aldı. Train yok. Hemen şuraya atıyoruz. Bittiğinde de hepsi Zingo diyoruz. Önce Zingo diyen kazanıyor. Apple bird. Elma ve kuş varmış Oktay. Var mı?
Bende bir tane var bende.
Vardı. Zaten koymuştun. Gerek yok. Evet. O zaman hazır. Cup on. Bardak. Sizde var mı? Ya sen benim kağıdıma niye bakıyorsun? Kendininkini kontrol et. İkimizde de yok.
Bu.
Hazır. Smile Ghost.
Bizde hararet yok.
Bende var. Aa. Sende yok.
Bende var mı?
Şöyle yapalım, birlikte gözüksün. Evet, kıyasıya mücadele devam ediyor. Apple Train var mı?
Yok.
Bunny Cat. Bir bak önüne, bak önüne. Bunny ve cat var mı?
Bende
Tavşan ve kedi. Tavşan var mı bir tane?
var.
Aa, Oktay galiba bu oyunu kazanacak. Tree House. Tree bende var.
Bende
Lütfen alabilir miyim?
tabii ki.
Teşekkürler. Ve ama bakmadan hemen elini uzatıyorsun. Bu da yok. Bunny Star. Star bende var. Bunny yok.
O yıldız.
Evet. Kuş ve bat. Beyzbol sopası, o da yok. Aha. Cat ve shoe.
Ayakkabı sende var.
Ayakkabı bende var. Ben koyacaktım. Evet, kıyasıya mücadele devam ediyor. Benim kek ve top kaldı. Oktay'da da kek ve sun kaldı. Bakalım kim kazanacak? Oktay sun'ı yakaladı. Aa, ikimizde de kek kaldı Oktay. Tesadüfe bak. İlk önce keki görüp alan kazanır. Hadi böyle yapayım.
Yes. Ay, çok heyecan. Aa! Ne diyoruz bütün kartlar bitince?
Teşekkürler.
Teşekkürler mi diyoruz? Zingo diyoruz. Zingo. Evet, Oktay gördüğünüz gibi kazandı. Oktay, bir sorum var. Bu oyunu seviyor musun?
Seviyorum.
En çok bu oyunu kiminle oynamayı seviyorsun?
Anneyle, babayla, abiyle, bir de kardeşiyle.
Peki herkese öneriyor musun? Çocuklar, anneler, babalar alsın mı bu oyundan? Güzel mi? Eğlenceli mi?
Bence de.
Alsınlar mı?
Bence de alsınlar.
Peki o arabaların orada ne işi var?
Şey gelsin diye.
<laughs> Peki.
Yani. O zaman ben de şöyle yapayım.
O zaman hadi bize o zaman hoşça kal yap, ben kapatacağım.
Hoşça kal. Görüşürüz.